Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Harun Eytemiş. Bugünkü konumuz sözcük türlerinden bir tanesi olan zarflar. İlk sorumuzla başlayalım. Güzel bir soru. Zarflarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır ifadesi sorulmuş. Hem de zarf konusunu bir şöyle tekrar etmiş oluruz, üstünden geçmiş oluruz. A şıkkı fiillerin, fiilimsilerin, sıfatların ya da görevce kendisine benzeyen kelimelerin, yani zarfların anlamlarını etkileyen sözcüklere bizler zarf diyoruz. Zaten zarfın tanımını bu şekilde anlatıyoruz. B şıkkında zarflar fiillere yöneltilen sorularla bulunuyor. Bu sorular neler? Ne zaman, neden, nereye, ne kadar, nasıl gibi sorularla biz çeşitli zarfları bulmaya çalışıyoruz. Zarflar tek başına kullanıldıklarında isimleşebiliyorlar. Bunların örneklerini diğer sorularda göreceğiz. Cümle içerisinde zarf tümleci görevinde kullanılan zarflar çekim ekini almadan kullanılıyor. Yine örneklerde göreceğiz. Mutlaka fiillerden önce gelmesi gerekir. Böyle bir ifade yok. Yani bizim zarfımız cümlenin başında, fiilimiz cümlenin sonunda olabilir. Araya birçok sözcük girebilir. O yüzden buradaki mutlaka ifadesi bizim işimizi bozacaktır. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet, diğer sorumuz zarfların yapısıyla ilgili. Ee, geçmiş konularınızdan da bilirsiniz. Hangi sözcüğün yapısı sorulursa sorulsun, bizim yapacağımız şey bu sözcük basit midir, türemiş midir, birleşik midir? Buna bakmak. Yapı dediği zaman. Hata yapıyoruz çünkü yapı soruluyor. Gidiyoruz e, zarfın türünü arıyoruz. Bu da bir takım hatalara sebebiyet veriyor. Yapı sorulduğunda basit mi, türemiş mi, birleşik mi buna bakacağız. Çünkü şöyle bir baktığımızda bütün sözcüklerin zarf olduğunu görmekteyiz. Basit olması için yapım eki almaması gerekiyor. Türemiş olması için yapım eki alması gerekiyor. Birleşik olması için adından anlaşılıyor. Birden fazla sözcüğün birleşmesi gerekiyor. A şıkkında işin asıl iç yüzünü şimdi öğrendik. Buradaki şimdi kelimesi kök halinde olduğu için yapısına göre basit bir zarftır. B şıkkında yarışmaya herkesten önce geldi. Önce kelimesi ön kelimesinden türediği için türemiş bir zarftır. C şıkkında soğuk kelimesi soğumak fiilinden türediği için yine türemiş bir zarftır. D şıkkında insanca kelimesi insan sözcüğünden türediği için türemiş bir zarftır. E şıkkında da akıllıca kelimesi akıldan türediği için akıldan akıllı, akıllıdan akıllıca şeklinde türemiş bir zarftır. Basit zarf olan A şıkkını işaretlememiz gerekiyor.
Sıradaki sorumuz zarfların çeşitleri arasında yer almaz. Bizlerin e, bilmesi gereken zarf çeşitleri var. Bunlardan bir tanesi durum zarflarıdır. Durum zarflarını bulmak için fiile ya da fiilimsiye biz nasıl sorusunu soruyoruz. Yine söylüyorum, fiile ya da fiilimsiye bu soruyu soruyoruz. Zaman zarfını bulabilmek için sorumuz cümleye sorulacak ne zaman sorusudur. Yer yön zarfını bulabilmek için sorumuz nere sorusudur. Çünkü yer yön zarfının ek almaması gerekiyor. Ek aldığı takdirde isimleşme söz konusu olabilir. Belgisiz zarf diye bir zarf çeşidimiz yok. Belgisiz sıfatlarımız var. Belgisiz zamirlerimiz var ancak belgisiz zarflarımız yok. Miktar zarflarını bulmak için de fiile, fiilimsiye, sıfatlara veya zarflara ne kadar sorusunu soruyoruz ve bu şekilde zarfları bulmuş oluyoruz. Sıradaki sorumuz soru anlamı soru zarfıyla sağlanmıştır. Daha önceki derslerimizde bununla ilgili sorular çözmüştük. Soru anlamı zamirle sağlanmıştır. Soru anlamı sıfatla sağlanmıştır gibi. Ve her seferinde söylediğimiz şuydu. Önce şıklarda baktığımızda mı, mi, mısın, misin şeklinde bir durum söz konusu mu? Varsa eğer o şıkkı eleyecektik. Burada öyle bir durum söz konusu değil. O yüzden ben neye bakacağım? Soru zarfıyla sağlanmamıştır dediği için soru sözcüklerinin altını önce bir çizeceğim. Ne zaman? Ne zaman dönecek? Burada biraz önceki sorumuzda da vardı. Ne zaman sorusu zaman zarfını buldurmaya yönelik bir soruydu. Burada da bir soru zarfı var ve cümle bu kelimeyle soru haline getirilmiş. Ne kelimesi dikkat edilmesi gereken bir kelime. Eğer ben bu ne kelimesinin yerine neden, niçin, niye sözcüklerini koyabiliyorsam zarf oluyordu. Burada koyabildiğimiz için niçin dönüp duruyor havada kuşlar şeklinde ifade edebildiğimiz için bu bir soru zarfıdır. Bu çile bu şekilde ne kadar sürecek? Burada da ne kadar ifadesi var. Ne kadar sürecek derken e, miktarını belirtiyor fiilin. O yüzden bu da bir soru zarfıdır. Nasıl hatırlamazsın sen o şarkıyı? Hatırlamak bir fiil. Yine bir fiile sorulan nasıl sorusu bir soru zarfıdır. Bize ne alacak acaba karne hediyesi derken ne alacak? Bakın burada da ne var, burada da ne var. Neden, niçin, niye e, sözcüğünün yerine tutmamış? Burada alınacak olan bir nesnenin yerini tutmuş. O yüzden bu sözcük bir soru zamiridir. Bize ne alacak? Bisiklet alacak, hediye alacak gibi e, sözcükler yerine konabilir. O yüzden burada zarfla sağlanmamış, soru anlamı zamirle sağlanmıştır diyoruz.
Sıradaki sorumuz ikilemenin görevi. Cümlede ikilemeler isim olarak kullanılabilir, sıfat olarak kullanılabilir, zarf olarak kullanılabilir. Bizim burada e, ikilemeyi tespit etmemiz gerekiyor. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Baktığımızda bu ağır ağır sözcüğünü etkileyen başka bir sözcük var. Bu sözcük bir fiil. Nasıl çıkacaksın? Bir fiile sorduğumuz için bu sözcüğün türü zarf oldu. B şıkkında ana sınıf öğrencileri ilk gün sınıfta uslu uslu ikilemesi oturmuşlardı fiilini etkilemiş. Nasıl oturmuşlardı uslu uslu dediğimizde yine zarf olduğunu görüyoruz. C şıkkında cik cik ötüşü. Nasıl ötüşü? Cik cik ötüşü. Ötmekten ötüş burada da fiilimsiye geldiği için yine zarf türünde bir sözcük var diyebiliriz. Saatin tık sesi suyun şırıl şırıl sesine. Buradaki ses sözcüğü isim türünde bir sözcüktür. Nasıl ses diye sorduğumuzda şırıl şırıl ses cevabını alıyoruz. O yüzden buradaki sözcüğümüz sıfat oldu. Doğru dürüst çalışmadan, nasıl çalışmadan? Yine fiilimsiye geldiği için ikileme zarf türünde kullanılmış. Bizim doğru cevabımız Denizli olacak, sıfat, diğerlerinde zarf türünde kullanılmış diyebiliriz. Sıradaki sorumuz zarf öbeğini bulmamız istenmiş. İlk yapacağım şey bu. Sonra edat grubuna bakıyorum. Edat grubu olabilmesi için ne olması gerekiyor? Benim zarf öbeğimin içinde, yani zarf öbeğimin son kısmında bir edat bulunması gerekiyor. Benim edatları da bilmem gerekiyor bu soruyu yapabilmem için. Zarf öbeklerini zaten cümlede bize çizip vermişler. O zaman ben bu altı çizili kelimelerin hangisinde edat kullanılmış ona bakacağım. Göze göz dişe diş, er geç, el bebek gül bebek, başına buyruk, akşama kadar, e kadar, a kadar sözcük grubu bir edattır. Edatlar farklı sözcüklerle birleşerek cümleye çeşitli anlamlar katarlar ya da cümle içinde farklı görevlerde kullanılabilirler. Burada da bir edat öbeğinin cümlede zarf olarak kullanıldığını gördük. Doğru yanıtımız E şıkkı olmalıydı. Sıradaki sorumuz miktar zarfıyla ilgili. Miktar zarfı fiilden önce gelmemiştir demiş. Fiilden önce gelmemiştir. İbrahim pek çalışkan birisine benziyor. Şimdi burada miktar belirten sözcüğümüz pek sözcüğü. Pek çalışkan birisi nasıl biri diye sorduğumuzda bakın burası isim. Nasıl biri? Cevap aldım, çalışkan biri. Burada sıfat. Buradaki pek sözcüğü neyin miktarı? Çalışkanlığın miktarı. Yani miktar zarfımız bir sıfatı belirtmiş, bir fiili belirtmemiş. Pek benziyor dememiş, pek çalışkan demiş. O yüzden fiilin önüne gelmedi, bir sıfatın önüne geldi. Ama diğerlerine bakabiliriz. Çok aradınız fiilin önüne geldi.
Pek aldırmazdı fiilin önüne geldi. Pek sevinmedim fiilin önüne geldi. Fazla yormamalısın yine fiilin önüne gelmiş. A şıkkında bir sıfatın önüne gelmiş. Diğer sorumuz yer yön zarfı. Yer yön zarflarını arkadaşlar şöyle bir yazacak olursak sekiz tane kelimemiz var. Nedir bunlar? İçeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri. Dersin başında da söylemiştik. Yer yön zarflarının kesinlikle ek almaması gerekiyor. Ek aldığı takdirde bu sözcükler isim olabiliyorlardı. O yüzden yer yön zarfı olabilmesi için ek alan şıkları hemen hiç ilgilenmeyeceğim. Üzerlerini çizeceğim. Almayan sözcüklerde her zaman zarf mıdır? Değildir. Sağına soluna bakacağız. Sıfat olma durumları var. Yukarı yoldan gidersen dediği için hangi yol? Yukarı yol sıfat olmuş. Aşağı mahalleden ağlama sesleri geliyor. Hangi mahalle? Aşağı mahalle isme geldiği için sıfat olarak kullanılmış. Ancak aşağı indi, inmek fiil, bir fiili etkilediği için ve herhangi bir ek almadığı için bu sözcük bir yer yön zarfı olarak kullanılmıştır. Sıradaki sorumuz deyimlerden hangisi zarf görevinde kullanılmamıştır? Deyimleri zaten bize vermiş. Bizler de zarfların sorularını biliyoruz. Fiillerin, fiilimsilerin, sıfatların veya zarfların önüne gelmesi gerektiğini biliyoruz. Bunlara göre bu sorulara, e, zarflara bakmaya çalışacağız. Olayı tereyağından kıl çeker gibi halletti. Halletmek fiil. Nasıl halletti diye sorduğumuzda aldığımız cevap bir deyim olacaktır. Ahmet oldukça açık kalpli biridir. Buradaki biri kelimesi isim türünde bir sözcük. Yani zamir ama isim soylu kabul ediyoruz. Nasıl biri? Açık kalpli biri olduğundan buradaki sözcüğümüzde sıfat olacaktır, zarf olmayacaktır. Yine baktığımızda nasıl olmuştu fiil, nasıl yapıyordu baştan savma fiile gelmiş, nasıl davrandılar cana yakın yine fiile gelmiş. Ancak burada isme geldiği için zarf kabul edemiyoruz. Sıradaki sorumuz hangisinde ikiden fazla sözcük, ikiden fazla sözcük zarf görevindedir demiş. İkiden fazla, ikiyi de almayacağız. Affetmek ve unutmak, isim ve isim. İyi insan derken nasıl insan, iyi insan sıfat ve isim. İnsanların intikamı burada da isim. Herhangi bir zarf kullanılmamış. Aklın üç ilkesi, üç burada sıfat olarak kullanılmış. Aklın ve ilkesi kelimeleri isim. Yani bizim işimize yaramadı.
İyi düşünmek, nasıl düşünmek? Bakın fiilimsiler için de söylemiştik ki fiilimsilere de sorabiliriz. Nasıl söylemek, iyi söylemek yine bir fiilimsiye. Nasıl yapmak yine bir fiilimsi olduğu için ikiden fazla, yani üç tane zarf kullanılmış. Cevabımızın da B şıkkı olması gerekiyor. Sıradaki sorumuz yine yukarıdan bize cümleler verilerek ne olduğunu bulmamız isteniyor. Altı çizili yerlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Cümle cümle bakacağız. Birinci cümlede bir deyim. Deyim bakıyoruz, barut fıçısı gibi olmak bir deyim midir? Evet, deyimdir. Zarf görevinde midir? Nasıl olmuşlardı? Bir fiilimiz var burada. Nasıl olmuştu? Barut fıçısı gibi olmuştu. Deyimimiz zarf görevinde kullanılmış bir sözcük oldu. İkinci cümlede bir zarf fiil durum zarfı görevindedir. Zarf fiil durum zarfı görevindedir. Öncelikle çalışarak kelimesi arak erek zarf fiil ekini aldığı için bir zarf fiildir. Durum zarfı olabilmesi için benim fiile nasıl sorusunu sormam gerekiyor. Çalışarak kazandı. Nasıl kazandı? Çalışarak kazandı. Bir durum zarfı olduğunu gördüm. Üçüncü cümlede zaman zarfı vardır. Zaman zarflarını bulabilmek için cümleye ne zaman sorusunu sormamız yeterli. Yazınız elimize hala ulaşmadı. Ne zaman ulaşmadı? Hala bir zaman belirten sözcüktür. Bu da bir zaman zarfıdır. Dördüncü cümledeki altı çizili sözcük yer yön zarfıdır. Şimdi öte kelimesi normal şartlarda yer yön zarfı olarak kullanılabiliyor. Ancak biz bir önceki sorumuzda demiştik ki yer yön zarfı olabilmesi için herhangi bir ek almaması gerekiyor. Burada bir hal eki aldığı için bu sözcük zarf olmaktan çıkmış, isim türünde bir sözcük olmuştur. Yani buradaki bilgi hatalıdır. Beşinci sözcük durum zarfı nasıl yürüyordu diye fiile sorduğumuzda cevap olarak sessizce cevabını alırız. Diğer sorumuza göz atalım. Yukarıdaki dizelerde geçen altı çizili sözcük veya söz öbeklerinden hangileri zarf değildir? Bu sefer zarf değildir sormuş. Havalar güzel gidiyor. Buradaki gitmek fiilimiz. Nasıl gidiyor diye sorduğumuzda fiile sorulan nasıl sorusunun cevabı durum zarfıydı. Bir numaralı sözcüğümüz bir durum zarfıymış. Sen de çiçek açtın. Çiçek burada isim olarak kullanılmış. Ne zaman diye sorduğumuzdaysa erkenden cevabını alabiliriz. Ancak burada üç numaralı herhangi bir şık kullanılmamış. Ee, nasıl çiçek açtın derken yine aklın ermeden cevabını alabiliriz. Yani burada da bir durum zarfı olduğunu gördük. beş numaralı cümlede durum zarfı olduğu için zerdali ağacı, nasıl zerdali ağacı? Küçük zerdali ağacı sıfat. Çiçek de burada isim olduğundan zarf türünde sözcükler değillerdir. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Arkadaşlar zarflarla ilgili sorularımız bu kadardı. Görüşmek üzere.